İstanbul'da yaşamak tam bir fecaat. Bu arada bu videodan herhangi bir, bu video özelinde söylüyorum, herhangi bir aksiyon veya macera beklemeyin. Şu an podcast gibi ben oturup konuşacağım. Evet, merhaba arkadaşlar mı demeliyim, ne demeliyim bilmiyorum ama merhaba... <laughs> Yani eskiden olsa herkese merhaba ben Burak derdim. Ama şu an pek de öyle bir enerjide de değilim sanki ve öyle bir giriş de istemiyorum e, ilk video için. Neyse, kısacası videoma hoş geldiniz. Ya aslında ben hep buraya video yüklemeye çalışıyorum son on yıldır. Fakat hep insanların ne diyeceğini düşünerek hareket ettiğim ve e, özgüvenim bu konuda düşük olduğu için buraya hiçbir şekilde içerik üretemedim ve anı biriktiremedim. Aslında şu an buraya tekrar başlamamın tek nedeni e, direkt olarak anı biriktirmek. Çünkü bakıyorum video çektiğim dönemlerde o saçma sapan videolar bile o kadar şu an benim için önemli ve kıymetli ki. Yani aslında günün değerini ve kıymetini bilmekle alakalı bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Niye bu kadar resmi konuşuyorsam onu da anlamıyorum. Bu arada bu videodan herhangi bir, bu video özelinde söylüyorum, herhangi bir aksiyon veya macera beklemeyin. Şu an podcast gibi ben oturup konuşacağım. İstanbul'da yaşamak dedik. Yani İstanbul'da, İstanbul'da yaşamak veya yaşayamamak. Konumuz bu. Ben iki bin bundan üç yıl önce İstanbul'a, Kadıköy'e taşındım ve gerçekten aslında her şeyin güzel olacağını düşünerek buraya gelmiştim. Fakat bir noktada işler istediğim gibi gitmedi. E, buraya ben konservatuvar okumaya geldim. E, hazırlığımı İzmir'de bitirdim, tamamladım. Pandemiydi. Ve sonrasında örgün eğitime başlamak için İstanbul'a geldim. Kadıköy'de yaşıyorum son üç yıldır. üç yılı geçti hatta şu an. üç buçuk yıla yaklaştık. Bu arada şarap içiyorum. Afiyet olsun. Siz de alın şarabınızı, biranızı. Beni lütfen eşlikçilerinizle izleyin. Çünkü biraz kafanızı patlatacağım gibi geldi bana. <laughs> Neyse. Bu şekilde başladı benim e, İstanbul maceram ve ben şu an neden İstanbul'da yaşamakla alakalı bir şey çekiyorum? Çünkü burada yaşamak, bir Tekirdağ'da yaşamak veya bir İzmir'de yaşamakla aynı şey değil bence. Ve buraya taşınmak isteyip burada yaşamak isteyenlere e, deneyimlerimi aktarmak istedim aslında. Ve aslında da arkadaşlarımın da e, beni bu vesileyle dinlemek isteyen arkadaşım varsa buradan açıp e, neler yaşamışım, neler yaşamamışım e, onları görmelerini isterim açıkçası. Neyse, konumuza gelelim. İstanbul'da yaşamak nasıl bir şey? İstanbul'da yaşamak masraflı mı? İstanbul'da yaşamak <laughs> psikoloji kaldırabilen bir şey mi? Bunlara değineceğim. E, farkındaysanız şarap eşliğinde ben bu videoyu <laughs> çekiyorum ve ben şu an Kadıköy'deki evimdeyim bakıldığında ve İstanbul'da yaşamak gerçekten çok zor birincisi. Çok masraflı. Ee, hele ki şu an ben evimden çıksam ve başka bir eve girmeye kalksam ben şu an e, İstanbul'da yaşayamam. İstanbul'un hiçbir semtinde yaşayamam. Çünkü en az otuz bin liradan başlıyor şu an kiralar. otuz binlik kirada işte Allah'ın unuttuğu bir yerde muhtemelen kötü bir semtte e, olacaktır. E, bu yüzden e, İstanbul'da yaşamak çok pahalı. Bir kere markete çıkıyorsunuz ki ben Moda'dayım. Burada ben bir kere markete çıktığımda günlük benim en az bin lira masrafım oluyor. Alkol buna dahil değil. O şekilde söyleyeyim. Ve e, direkt açık açık rakamları vereceğim bu arada. Ben üç bin iki yüz elli liraya e, iki bin yirmi bir yılında girdim bu eve ve şu an iki bin yirmi dört yılının sonlarındayız neredeyse ve ben e, bunun çok çok üstünde bir rakam veriyorum ama o kadar da çok değil yani aslına bakıldığında bunu söylemeyeyim şimdi. <laughs> Sıkıntı yaşamayalım ev sahibiyle. Ee, şu an cüzi bir rakama oturuyorum gibi düşünebilirsiniz. Ve aslında bunların dışında benim burada konuşmak ve bahsetmek istediğim başka bir nokta var. Değinmek istediğim. İstanbul'daysanız eğer, burada yaşamaya karar verdiyseniz ve burada yaşamak zorundaysanız ya da burada bir yalnızlık söz konusu. Yani ben okula giderken, şu an okula devam etmiyorum ben. Okulum, okul kaydım donuk. Ben okula devam ederken de çok yalnızdım. Şu anda da çok yalnızım. Yani ben iki bin yirmi birde bu eve ilk girdiğim anda, yani bu İstanbul'a ilk attığım adımda da çok yalnızdım. Şu anda da çok yalnızım. Tabii arada değişken etkenler de oldu. Yani görüşmeyi kestiğim arkadaşlarım oldu veya benimle görüşmeyi kesen arkadaşlarım oldu. Ee, bir şekilde e, görüşmediğimiz insanlar oldu. Görüştüğümüz ve <laughs> görüşmediğimiz gibisinden yani gibi. Ee, ben burada yalnız olduğumu düşünüyorum açıkçası. Ve ben şu an benim bir kardeşim olsaydı ve üniversiteye hazırlanıyor olsaydı ben kardeşimin buraya taşınmaması için elimden geleni yapardım. Öyle söyleyeyim. Ya da çok sevdiğim birinin ben gelip burada yaşamasını yalnız kalmamak için olsa bile istemezdim. Öyle söyleyeyim. Burada yaşamak gerçekten başka bir şehirde yaşamaya benzemiyor anlayacağınız. Tabii ki güzel yanları var. Çok fazla etkinliğe gidebiliyorsunuz ama harcay-, harcayabileceğiniz para o kadar kısıtlı kalıyor ki size. Ne kadar kazanırsanız kazanın bence. Şu an yüz elli bin lira kazanan da bence aynı fikirdedir. Çünkü zaten her şey ona göre indi veya çıktı. Yapabileceğiniz birçok etkinlik var ama gidebilirseniz. Hani <laughs> ben evden çıkmıyorum. Bayağı oldu yani. Bir buçuk yılı geçti. Onun da ayrı sebepleri var gerçi de. Ee, evden çıkmıyorum. Çünkü neden o parayla alkol içmeyeyim? <laughs> Çok kötü bir video olmaya başladı yine tekrar bu arada.
YouTube'da sigara içebiliyor muyuz acaba? Neyse yakarım ben, olmazsa kırparım. Biraz çatlak mıyım acaba ben? Neyse sonra biz Bahçeşehir Üniversitesi'ne gelmeye kalktık. Geldik. otuz iki bin lirayla biz girdik. Şu an e, yüzde elli burs, iki yüz altmış beş mi? iki yüz on beş mi? Ne öyle bir şey yani. Bilmiyorum, ben devam etmediğim için. Bu arada yıllık ücret bu. Neyse sonra biz buraya geldik. Tabii ki benim buhranlar başladı. Sonrasında ben bir ilişki yaşadım maalesef burada. Hayatımda bir süreçten geçtim. Hala o sıkıntılı sürecin içindeyim belki de. Bir buçuk yıl oldu gerçi ama o ilişkiden sonra benim psikolojim bozulduğu ve bir tık e, ve kendimi bayağı zor, zorlu bir yerde hissettiğim için kimse benim yanımda olmadı aslına bakıldığında. Birkaç yakınım dışında. E, yani beş elin beş parmağını geçmez, öyle söyleyeyim. Bir elin beş parmağını geçmez. Beş elin beş parmağını. Ee, böyle bir şey yaşadım ve şu an İstanbul bana beş kat daha zor gibi geliyor. Yani umarım bunu İstanbul'a taşınmak isteyen e, insanlar izler ve gerçekten buranın ne kadar zorlu bir yer olduğunu anlar. Ben mesela bir daha sütten ağzım yandı benim. Bir daha ben süt içer miyim? Asla içmem. Öyle söyleyeyim. Bu da böyle bir deyimdi de neyse, anlayan anladı beni şu an. Ee, o şekilde bu şehirde yaşamak gerçekten bir sınav. Ben size bir şey diyeyim mi? Ben şu an oyunculuk oyunculuk mesleğini, gerçekten istediğim o mesleği şu an dolu dolu yapıyor bile olsam ben kendimi tanıyorum. Ben yine de yalnız hissederdim ya. Ya burası galiba yalnız hissetmek için yaşanılan bir yer gibi. Bilmiyorum, New York'ta olsam mesela böyle olur muydu? Kornayı duyunca aklıma geldi. Ya ve yakın süreçte arkadaşlarım gitti. Orası tam senlik dediler mesela. Ben o an şey düşündüm. Kesin ben oraya da gitsem orada da yalnız hissederdim. Bilmiyorum, belki de kişisel bir şey. Ya bu özgüvenle veya özgüvensizlikle alakalı bir şey değil bu arada. Bunu böyle şey yapacaksanız hiç konuşmayalım burada oturup da. Burada ben size laf anlatmayayım yani gibisinden. Biraz heyecanlıyım bu arada. Böyle <laughs> heyecanlıyım açık açık söyleyeyim. <laughs> Ve şu an aklım aşırı dağıldı. O şekilde yani anlayacağınız İstanbul'da yaşamak tam bir fecaat. Hadi görüşürüz. Bence biraz beğenin, abone olun, bir şey yapın da bari video çekin. Bakın şu kaliteye bakın. Her yerden kalite akıyor. Arka planı ayarladık. Geldik, mikrofonumuzu ayarladık. Daha ne istiyorsunuz? Ben daha size ne yapayım be? Vlog geliyor. Adalara gidiyorum. Aslında konseptim başka bir şey ama bunu anlayan çıkacak mı bakalım, göreceğiz. Anlayabilen der yani. Ne yaptığımı hissedebilen çıkacak mı diye düşünüyorum ama bakalım göreceğiz. Öpüyorum sizi. Hadi bay.